Biz ona ne kadar teşekkür etsek azdır. Yani teşekkürlerin haddi hesabı yok.
Sana ben daha ne diyeyim ki bir bence bir bildiği var.
İlk defa ben de böyle bir şenlikte bulunuyorum. Bodrum'da evimde tam karşıda olmasına rağmen ilk defa görüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Harika bir iş çıkarıyorsunuz. İnşallah uçurtmalarda bol bol satılsın diyoruz, değil mi? Daha güzel bir ödül olamaz. Ulu Önder Atatürk.
Canı gönülden. Ve Kemal Durmaz İlköğretim Okul Müdürü Dilek Ayaz Hanımefendi, Niyazi Karlov Ağa'yla.
İçin. Şöyle biraz ver istersen böyle. Gel. Gel. Oo, çok güzel papatyalarda. Şöyle bir poz verin isterseniz hep birlikte.
Çocuklarımızı sevindirdi, güldürdü. Annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Büyükşehir Belediyesi'ne, Bodrum Belediyesi'ne ve katkısı sağlayan herkese de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hep birlikte gökyüzünü rengarenk boyayacağımız bu özel günde sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Biz de Bodrum Belediyesi olarak bu tarz organizasyonların, etkinliklerin, faaliyetlerin ve festivallerin her zaman yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz.